Şu an efsane görünüyor bu arada.
Evi sarmış.
Evet, beğendin mi?
Her yere gitmiş yani.
Herkese tekrardan merhaba. Bugün ne yapıyorum? Bugün hamursuz sağlıklı bir pizza yapıyorum. Yağ kullanmıyorum. Tamamen sağlıklı. Kilo verirken, diyetteyken yiyebileceğiniz çok güzel bir pizza yapacağım. Yapımı aşırı aşırı kolay. Çok bir malzeme gerektirmiyor. O zaman başlayalım. Şimdi ben pizzayı alt tabanını patatesten yapacağım. O yüzden şöyle üç tane patatesim var. Bir tane yumurta ve kaşar peyniri. Tabii ki de bunun hepsini kullanmayacağım içine. Üstü içinde kullanacağım. İlk önce ben bu patatesleri rendeleyeceğim. Bu arada bir şeyleri rendelemekten gerçekten nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Evet, patatesleri ben böyle rendeledim. Bu arada herkes karnabahardan yapıyor. Ya ben de sevmiyorum. Dedim ki alternatifi ne olabilir? Bence patates de olabilir. Böyle yapan var mı gerçekten bilmiyorum. Görmedim yani. Şu an kendi kafama göre yapıyorum diyelim. Çünkü gerçekten bilmiyorum var mı yapan. İşte dediğim gibi herkes karnabahardan yaptığı için onu da sevmediğimden dolayı alternatif olarak patates tercih ettim. Şimdi bu patateslerin ben suyunu sıkacağım. Direkt şöyle elimle alıp başka bir tabağın içine sıkıyorum. Daha sonra da şöyle bir kayık tabağa koyuyorum önce. Evet, ben patateslerin suyunu sıktım. Videoya başlamadan önce fırını da çalıştırdım ki önceden ısıtılmış fırına koyabilmek için. Şimdi ben bu patateslerin üstünden de havlu kağıtla geçeceğim ki iyice kuruluğu olsun. Böyle sulu sulu kalmasın diye. Şöyle açıyorum ben açabildiğim kadar patatesleri. Tekrardan böyle sularını alıyorum. Evet, bence yeterince kurudu. Şimdi böyle bir kaseye alıyorum. Evet, şimdi bunun içine bir adet yumurta kıracağım. Ve iki kaşık da kaşar peynirinden koyuyorum. Birazcık tuz ilave ediyorum. Şimdi hepsini iyice karıştırmaya başlıyorum. Şimdi ben bunların hepsini iyice karıştırdım. Bunu tepsiye koyacağım. Bende pizza tepsisi yok. Sizde varsa pizza tepsisinde tabii ki daha iyi olur. Ama ben böyle kare tepsiye yuvarlak şekil vererek yapacağım. Şöyle yağlı kağıdı koyuyorum. Ve şeklini vermeye başlıyorum. Evet, ben böyle şeklini verdim. Şimdi önceden ısıtılmış fırına atacağım on beş dakikaya. Ama yine kontrol ede ede gideceğim ki yanmasın. Evet, ben fırına koydum. O pişerken şimdi ben üstü için sosunu yapacağım. Sosu da çok kolay. Bir tane domates alıyorum. İki diş sarımsak, biri büyük biri küçük. Siz damak zevkinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Baharatlarını koyacağım. Onları da koyarken gösteririm zaten. Ve çok az da domates ve biber salçası koyacağım. Öncelikle domatesi ben şöyle dört parçaya ayırıp rondonun içine koyuyorum.
iki diş sarımsağı ekliyorum. Ve ben salçaları da direkt rondodan geçirerek yapacağım. Şöyle yarım tatlı kaşığı biber salçası koyuyorum. Ve yine yarım kaşık da domates salçası koyuyorum. Baharatları da biraz karabiber koyacağım. Yine bunu da kendi damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Biraz kimyon koyacağım. Bir çay kaşığı kadar pul biber ve bir tutam kadar da kekik koyuyorum. Ve şimdi bunların hepsini rondodan geçiriyorum. Şöyle ben size görüntüsünü göstereyim. Aşırı aşırı güzel görünüyor bu arada. Tabii siz nasıl yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz ama bence yani ben bu şekilde hepsini rondodan geçirerek yapmayı daha çok seviyorum. Tatlar birbirine daha güzel, böyle ne diyeyim, daha güzel geçiyor, daha güzel birleşiyor. Eğer böyle denemediyseniz bence bir de böyle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu kenarda dururken ben üst malzemelerini hazırlayayım. Gerçi üst malzemelerinde de çok koyacak bir şey yok. Gönül isterdi ki sucuklu, sosisli falan yapmak ama ne yapıyoruz? Sağlıklı bir pizza yapıyoruz. O yüzden sağlıklı pizzalara sucuk, sosis koymuyoruz. O yüzden yine bir adet domates, iki tane biber ve soğan. Evet, soğan. Eğer pizzada soğan yemediyseniz ya da hiç denemediyseniz bence denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir lezzet katıyor. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum. Evet, ben direkt kabuklu olarak yapacağım. İyice yıkadım zaten ben. Şöyle yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Yani bu şekilde kafi. Ve şimdi biberleri keseceğim. Ve şimdi soğana geldim. Soğanı da halka halka keseceğim. Şimdi ben soğanları bu şekilde kestim ama üstüne koyarken böyle tek tek hepsini ayırıp koyacağım. Bu şekilde bütün olarak koymayacağım. Ben tüm malzemelerimi kestim. Şimdi patatese bakıyorum. Eğer olduysa üstü için yapmaya tekrar geleceğim. Evet, on beş dakikada pişti benim. Yani böyle üstü kızardı. Şimdi sosunu ve malzemelerini koyalım. Bu arada sosu harika. Gerçekten mükemmel. Şimdi sosunu direkt üstüne gezdiriyorum. Şöyle sosunu gezdirdim ben. Tekrardan göstereyim. Şimdi malzemelerini koyacağım. Önce ben biberleri koyacağım. Şöyle rastgele dağıtıyorum. Çok da üst üste gelmesin ama. Şimdi de üstüne soğanları koyacağım. Böyle bu şekilde ayıra ayıra koyacağım. Ha, şunun şekline bakın, ay gibi olmuş. Çok tatlı. Evet, şimdi de üstüne domatesleri koyuyorum. Bunların bazıları kalın olmuş ama Bu arada bunun üstüne siyah zeytin de koyabilirsiniz. Ben onu da çok seviyorum ama şu an için çekirdeklerini çıkarmaktan üşendiğim için yani koymadım, siyah zeytin koymadım ama siz üşenmiyorsanız koyabilirsiniz. Ve şimdi kaşar peynirlerini üstüne serpiyorum. Evet, ben şöyle göstereyim. Mükemmel görünüyor. Şimdi ben bunu beş altı dakika tekrar fırına koyacağım. Piştikten sonra görüşürüz. Evet, pizzam pişti bu şekilde. dokuz dakikada pişti benimki. Bir beş altı dakika diye düşünmüştüm ama domateslerin biraz daha pişmesini bekledim. Şu an efsane görünüyor bu arada. O zaman şimdi tadım kısmına geçelim. Hatta babama da tadım yaptırayım ben. Onu da çağırayım. Bakalım bu sefer bu pizzamı beğenecek mi?
Ne yaptın şimdi? Ne yiyeceğiz?
Evet, babam geldi.
Ne tatacağız?
Pizza nasıl kokuyor?
pizza.
<laughs>
Oo, çok güzel, mis gibi olmuş.
Doğruyu söyle. Güzel kokuyor mu?
Evet.
Sence nasıl görünüyor?
Güzel kokuyor.
Neyden yapmışımdır?
Güzel.
Alt tabanı sence nasıl?
Altını altı hamur gibi gözüküyor ama bilmiyorum.
Hamur mu? Patatesten yaptım. Bu sağlıklı pizza.
Öyle mi?
O yüzden sucuk, sosis koymadım tabii ki de.
Ha, çok güzel. Evet.
<laughs> Soğan var.
Domates var, biber var, soğan var.
Evet.
Evet, evet. Güzel olmuş. Tadalım mı?
Evet, hadi şimdi bir de tadına bakalım.
Tadına bakalım. Şöyle ben tutayım.
Babam da tutsun.
Herkes görsün.
<laughs>
Hatice'nin sağlıklı pizza. Evet.
Evet, hamursuz.
Çok sağlıklı. Tadacağız.
<laughs> Şimdi ben yine pizza şeklinde kesiyorum.
Evet. Hani hangi tabağa katacağız?
Direkt elimizle yiyelim.
Elimizle yiyemeyiz. Biliyorsun ben titiz bir adamım.
<laughs>
Elimle yiyemem biliyorsun yani. Çatal olması lazım, bıçak olması lazım.
Babam biraz titiz olduğu için aynen çatal ve bıçaksız yemek yiyemiyor. O yüzden tam sana o zaman çatal bıçak vereyim ben.
Tamam. Sıcak sıcak. Buharı bile üzerinde yani.
Evet. Evet.
İzleyicilerin de bunu beğenir.
Bakalım yaparlarsa, beğenirlerse yorumlarda yazabilirler.
Severler. Yaparlarsa severler. İnşallah. Bu evi sarmış.
Evet, beğendin mi?
Her yere gitmiş yani, çok güzel.
Hadi bakalım.
Tadacağız ama tadınca daha iyi not vereceğiz.
Dur. Evet.
Güzel gözüküyor ya, çok güzel yapmışsın. Beceriklidir benim kızım Hatice.
<laughs> Baba.
Evet. Yemek dedin mi üzerine yok.
Evet, sağ olasın. Şimdi şöyle tabaklara koyayım. O elimle aldığımı zaten ben yiyeceğim. Şöyle zaten elim temiz.
Onu ayıralım. Evet, orada dursun kenarda.
Aynen.
Ben de şuradan bir tane bıçak alayım.
Ben direkt elimle yiyorum.
Ağzımızı yakmayız inşallah.
Yok yok, o kadar sıcak değil, hadi.
Oo. Hı. Çok güzel. Çıtır çıtır olmuş.
Yalnız gayet güzel olmuş, sağ ol.
Eline sağlık. Hı.
Pizzadan bir fark var mı?
Yo.
Değil mi? Bence de yok yani.
Aynı çok güzel.
Ben de bayağı beğendim yalnız.
Yani pizza hamuru gibi. Patates de çıtır çıtır olmuş.
Ve hiç yağ yok yani. Yağsız bir de bu arada.
Oo.
Bence kesinlikle deneyin. Bayağı bayağı güzel. Yani.
Evet, Hatice gerçekten güzel yapmış. Denemenizi istiyorum.
<laughs> Babam istiyorsa deneyin.
Deneyin, deneyin. Çok güzel.
Evet. Ama gerçekten çok güzel.
Çok güzel olmuş.
Bayağı güzel değil mi?
Eline sağlık. Teşekkürler. Son lokmayı da yiyelim.
Bayağı güzel.
Daha yemek isterdim ama şimdilik yeter bu.
Tamam. Devamında yarın yesin o zaman babam.
Tadı çok güzel. İnşallah.
<laughs> Bence E, teşekkür ederim.
İnşallah. Herkese iyi günler. Hatice'me de kolay gelsin. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Aferin.
Teşekkür ederim babacığım. <laughs> Eğer bu tarifimi denerseniz aşağıya yorum bırakmayı... <laughs> Ay, Eğer bu tarifimi denerseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.
Üzere hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Herkese beğenmenizi istiyoruz.
<laughs> İstiyoruz.
İyi günler. Kolay gelsin.
Bay bay.